İsa Aleyhisselam'ın dediği gibi ateşin yakamadığı, toprağın çürütemediği, toprağın üzerini kapatamadığı şeye devam edin. Ey Allah'ın nebisi, ateşin yakmadığı, toprağın kapatamadığı şey nedir? İyiliktir, iyilik. Siz iyilik yapın, denize atın, balık bilmezse Halık-ı Zülcelal bilir. Siz iyiliği Allah için yapın. Bugün olmazsa mutlaka yarın karşınıza çıkacak. Bir kış mevsimi, herkesin soğukta zangır zangır titrediği bir kış mevsimi. Herkes evine kaçarken, evine koşarken, sokak ortasında, kucağında çocuğuyla birlikte Allah rızası deyip de bir lokma ekmek parası isteyen bir kadın. Herkes soğukta onu fark dahi etmiyor. Bazısı sadece kafayı çevirip ama yoluna devam ediyor. Yaşlı bir amca kadının sesini duyunca, o çığlığı duyunca, hani derler ya, düşmeyen bilmez. Hoca Nasreddin ağaçtan düşünce, hocam bir yerin acıdı mı diye sual edince, siz benim derdimden anlamazsınız. Benim gibi ağaçtan düşen varsa onu çağırın. Siz benim derdimden anlamazsınız. Şimdi kardeşler, düşenin derdini ancak düşen anlar. Yoksulun derdini ancak yoksul anlar. Çaresizin derdini ancak çaresiz anlar. Sıcak yatağında yatanlar nereden bilecek şu anda Yemen çöllerindeki acıları? Sıcak yatağında yatanlar nereden bilecek Arakan'daki çileleri? Başlarına bombaların gecenin bir vakti indiğinde feryadı figan eden Gazze'linin halini kim bilecek? Kim anlayacak? Çaresiz ancak çaresiz anlar. Yoksulun halinden yokluk çeken anlar. Yaşlı amca şöyle dönmüş bakmış, kucağında çocuk titriyor, ana feryat ediyor, lakin duyan yok. Olmadığını bildiği halde ceplerini karıştırıyor ama verecek bir şey yok. Ve yine de duyarsız kalmıyor. Sırtındaki kendisini soğuktan koruyan paltosunu çıkarıyor, çocuğun üzerine koyuyor. Ve soğuk kulübesine giriyor. Sobası dahi yok. Onu ısındıran, soğuktan koruyan bir paltosu vardı. Onu da verdi. Ve o soğuk halde, o titreyerek de olsa gözünü kapattığında uykuya dalan yaşlı amca gece bir rüya görür.
Rüyada ona bir köşk gösterilir cennette. Öyle bir köşk ki gözün alamaz o köşkten. Işıl ışıl, parıl parıl bir köşk. Der ki bu kimindir? Bu kime aittir? Derler ki bu köşk senindir. Yaşlı adam şaşırır. Ben bu köşkü kazanacak ne amel işledim? Derler ki dün ihtiyaç içerisinde kıvranırken kendi ihtiyacın olduğu halde o sırtındaki o paltoyu o çocuğun üzerine koydun ya, işte o paltonun karşılığıdır bu. İyiliği Allah karşılıksız bırakmaz. Bir iyilik bazen on iyilik olarak karşına çıkar. Bazen yetmiş, bazen yedi yüz, bazen bin ila nihaye. Senin samimiyetin ve niyetine göre. Çünkü iyilik de kötülük de tohumdur tohum. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Rüzgar eken fırtına biçer. Haksızlık yapan eninde sonunda haksızlığa tutulur. Ne ekerseniz onu biçersiniz. Yolunu kaybetmiş bir çocuk, evini kaybetmiş uzak semtlerde bir kadın açıyor kapıyı ki bir kıyıda üşüyen titreyen çocuk, hani sokak çocukları diyoruz ya, sokak çocukları kimin umurunda? Hadi anası bakmadı, hadi babası sahip çıkmadı. Ey Müslümanlar, siz neredesiniz? Sokaklar yavrularımızla dolu. Sokaklar yavrularımıza mesken olmuş. Uyuşturucuya kurban olmuşlar. Bir nesil çürüyor, bir nesil yok oluyor. Neredesin insan? Neredesin vicdan? Kim duyacak bu çığlıkları? Bu kalın duvarlar ses veriyor mu? Herkesin keyfi yerinde. Herkesin konforu yerinde. Kim duyar çığlıkları? Kim duyar acıları? Kim duyar feryatları? Kadın sokak çocuğu demeden varmış yanına, evladım demiş, bağrına basmış ve sobanın yanında ısındırmış, bir bardak sıcak süt ikram etmiş, sonra götürüp evine teslim etmiş. Ve yıllar sonra kadın amansız bir hastalığa yakalanıyor. Hastaneye yatırıyorlar. Hastane tedavisi uzun sürüyor. Ve neticede Rabbul Alemin şifayı ihsan buyuruyor. Şifaya kavuştuktan sonra önüne fatura gelince fatura yüklüdür.
Kıvranıyorlar, bu iş faturayı nasıl öderiz? Ve kadının önüne bir tepsi içerisinde bir satır yazı geliyor. Bu fatura yıllar önce bir bardak süt olarak ödenmişti. Meğerse yıllar önce sokakta bulup ısıtıp bir bardak süt ikram ettiği çocuk okumuş, doktor olmuş. İyiliği sen unutsan da Allah unutmaz. İyilik eninde sonunda çıkar karşına. Unutmayın, kötülükler de çıkar. Zerre kadar hayır, zerre kadar şer mutlaka herkes karşılığını alacaktır.